Paralı askerleri Libya'dan çıkartacağız. Libya ordusu petrol sahalarını kontrol altına alan paralı askerlerin ülkeden çıkartılmasının zorunluluk haline geldiğini belirtti. Türkiye'nin desteğiyle Hafter'e karşı büyük başarı gösteren Libya ordusu, Trablus'un doğusuna püskürttüğü paralı askerlerin Sirte ve El Cufra'da petrol sahalarını ele geçirmesiyle Libya Ordu Sözcüsü Albay Muhammed Kununu yazılı açıklamada bulundu. Kununu, Libya ordusu tarafından yürütülen Öfke Volkanı Operasyonu basın birimi tarafından yayımlanan yazılı açıklamasında, başkent Trablus'tan ve Terhune'den çıkarılan suç unsurları ve Rus paralı askerlerinin odak noktası haline gelen Sirte, ülkemizde barış ve güvenlik bakımından en tehlikeli yer haline geldi ifadesini kullandı. BARIŞ YAPARAK YA DA SİLAH GÜCÜYLE BU KENTLERİ KURTARMAYA KARARLIYIZ. Wagner paralı askerlerinin Cufra üssü ve havaalanını güneydeki petrol sahalarını kontrol altına almak için bir komuta merkezine dönüştürdüğünü aktaran Kununu, Sirte ve Cufra'nın Rus paralı askerlerinden ve suç unsurlarından temizlenmesi her zamankinden daha zorunlu hale geldi. BARIŞ YAPARAK YA DA SİLAH GÜCÜYLE BU KENTLERİ KURTARMAYA KARARLIYIZ dedi. İsmini vermediği Arap ve yabancı ülkeleri söz konusu paralı askerleri desteklemekle ve bulundukları mekanları kırmızı çizgi olarak niteleyerek onları korumakla suçlayan Kununu, paralı askerlerin Sirte ve Cufra'yı işgal ettiği ve Libyalıların ekmek kapısı olan petrol sahalarını ele geçirdikleri bir zamanda ateşkesten bahsedilmesi kabul edilemez değerlendirmesinde bulundu. Şerara petrol sahasına Rus askerlerinin girdiği duyurulmuştu. Libya Ulusal Petrol Kurumu Cuma günü yaptığı açıklamada ülkenin güneyindeki yüksek kapasiteye sahip ancak üretimin durmuş vaziyette olduğu Şerara petrol sahasına Rus ve diğer uyruklardan yabancı paralı askerlerin girdiğini duyurmuştu. Mısır Cumhurbaşkanı Es-Sisi, yirmi Haziran'da Libya sınırı yakınlarındaki Hava Kuvvetleri Birliklerini ziyareti sırasında Mısır ordusunun gerek duyulması halinde ülke sınırı dışında askeri bir görevde bulunabileceği mesajını vermişti. Libya'daki kabileleri ve aşiretleri eğitip silahlandıracaklarını belirten Sisi, Sirte ve Cufra kırmızı çizgimizdir. Libya'yı Libyalılardan başkası savunmayacaktır. Yardım etmeye ve destek vermeye hazırız. Sınırlarımız içinde veya gerekirse sınırlarımızın dışında herhangi bir görevi yerine getirmek için hazırlıklı olun demişti.